Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Escape the Dentist Obby, Obby oynayacağız. Yani bu dişçiden kaçacağız. Şuna bak, bu nasıl bir dişçi ya? Herkese işkence etmek istiyor sanırım. Sanırım herkesin ağzındaki dişleri sökmek istiyor. Böyle dişçi olmaz. Hayır, burada öldük. Bu bu renkli şeylere basmamamız gerekirmiş. Aa, yine mi öldüm? <laughs> Ama, ama bizi yakalamaması gerekiyor arkadaşlar. Ya- yakalarsa kötü olur. Checkpoint al. Iy, bu ne böyle? Takma dişler. Iy, çok iğrenç. Aa, hayır. <laughs> Öldük. Hayır, kalk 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 bakalım. Çok iğrenç ya. Takma dişler, bu ne? Böyle diş doktoru mu olur? Yine öldüm. Öf ya. <laughs> Bir, ama bir şey olmaz. Bizi yakalamaması gerekiyor. Iy, çok iğrenç. Baksanıza arkadaşlar. Takma dişler. Burada da takma dişler var. Çok iğrenç. Şimdi şuralardan geçelim arkadaşlar. Ya yine düştüm buraya. Ama şimdi tekrar başlayalım. Ama diş doktoru bir yakalamadan hemen kaçalım. Diş doktorundan. Ya yine mi ya? Ne güzel oraya gidecektim ben. A Ba. Sürekli renkli şeylere düşüyorum ya. Şuraya geçmeye çalışıyorum ama sürekli oraya düşüyor. Ah.
Bura mı? Yok yok. Burası. Şu diş fırçalarının üstünden atlayalım arkadaşlar. Iy, şuna bakın ya. Dişlerini fırçalayıp çalkalaya çalkalaya buraya tükürmüş. Sular var burada. Dişlerini fırçalayınca bu ağzındaki püskürtmüş suları. Iy, böyle diş doktoru olmaz ki ya. Nasıl diş doktoru bu? Hop. Ay geç, dur geçemedim. Checkpoint'i de al. Hemen. Ay az kalsın olamaz. Az kalsın aşağı düşecektim. Buraya. Hayır, burası değil. İşte burası. Şuna basalım hemen. İşte arkadaşlar açıldı. Iy, bu ne? Bu ne böyle? Çok iğrenç. Takma dişler var burada. Bu nasıl dişçi ya? Böyle dişçi mi olur? Çok kötü, çok iğrenç. Iy. Gerçekten iğrenç görünüyorlar. Bu ne? Bu sefer daha iyi olalım. Hop. Hay. Oh be. Hop. Girelim buraya. Checkpoint. Tamam, hemen gidelim şuraya. Ay şuna bak. Bir şey izliyor. Haber, o televizyondan bir şey izliyor sanırım. Arkadaşlar hemen şuraya koyalım. Hemen girelim buraya. Hop. O öldü. <laughs> Hop. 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 Atla. Hayır. Atla. Şuraya gidelim. Dur, geçemedim. Checkpoint aldık. Bura mı? Yoksa bura mı? Hayır, burayı buraya geçince ölüyoruz. Dur. Bir de şurayı deneyelim bakalım. Şu Aa, sanırım pem şuradaki pembe, mavi, beyaz, kırmızı da olabilir. Hiç kırmızı mı pembe mi belli değil. Şimdi <clears throat> hop. Ya yine mi? Şimdi hop. Hemen checkpoint'i de al- aldık mı? Arkadaşlar şimdi checkpoint'in oraya gideceğiz. Checkpoint'in buradayız. İyi ki checkpoint aldım ya. Yoksa daha geride olacaktım. Hayır. Yeniden başlandı ya. Yine mi? Yeter ama ya. Hadi ama. Öf. Bazen böyle bug'a giriyor oyun arkadaşlar. Arkadaşlar aslında bizi içine çekiyor. Ama ilk önce geçsem ya.
Ya sürekli düşüyorum ama böyle olmaz ki. Ya şuraya atlayayım diyorum ama sürekli böyle şey yap oluyor. İlk önce bir geçeyim ya. Yapmayın. Yapma. Hala yapıyorlar ya. Oyun yapımcıları. Öf. Ne yaptınız siz? Ah. Ah. Hah, işte buradayız arkadaşlar. Iy, bu ne böyle sapsarı diş. Sapsarı. Çok iğrenç. Midesinde lazerler var. Şuraları geçmeliyiz. Iy, bu ne böyle? Midesine bak. Iy, yediklerine bile bak. Ah, böyle bir dişçi olmaz. Şuna bak, yediklerine bak. Iy, iğrenç. Hop. Bunlar meyveyi yutmuş. Çiğnemeden yutmuş. Bu ne? Çiğnemeden yemek yem, yemekleri arkadaşlar bunu unutmayın. Yemekleri çiğnemeden yutmuyoruz. Yemekleri çiğnemeden yutmuyoruz. Yine öldüm ya. Pekala. Bu sefer konsantre olmalıyım. Odaklanmalıyım. E, yeşile gittim ama bir şey olmadı. Şuna bak ya. Çok iğrenç. Böyle dişçi olmaz ki.
Hop. Hayır. Checkpoint'i de al. Şuna bak. Iıı. İçine çekti bir de bize. Bu nasıl dişçiyse. Iy, çok iğrençler. Şu kakalara bakın. Kakalar var. Iy, iğrenç ya. Çok iğrenç. Iy, midem bulandı. Ih. Yes, bitirdik ya. Oh be, sonunda kurtulduk. <laughs> Hey kötü dişçi. Senden kurtulduk bak. <laughs> Not ne oldu? Olaf var. Bir de. Aa, buralardan bir şey alıyor. Bir şeyler alıyoruz bakın arkadaşlar. Red pad. Blue pad. Ve yellow. Sarı. Şunu alabiliyor muyuz? Yok, sadece üç, ta üç tane alabiliyormuşuz. Şimdi size bir şey gösteriyorum arkadaşlar. Şuna bakın. Çok güzel. Gördünüz mü? Bir de yellow pat'ı deneyelim. Şuna bakın arkadaşlar. Çok güzel. Bir de blue pat'ı deneyelim. Blue pat bir şey yapmıyor ki. Şuna bakın. Gördünüz mü?
Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel. He. Çok güzel. Blue Pat çok. Şuna bak ya. Saat hiçbir şey yapılmıyor bundan. Ama yine de güzel. Şuna bakın arkadaşlar. Çok güzel. Şuna bakın. Evet arkadaşlar, artık videomuz bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma bak, zil tuşuna da basmayı unutmayın. Ve bana yorum yapmayı unutmayın. Ve beni followlamayı unutmayın. Bakın beni benim dediklerimi yaparsanız sizin istediklerinizi oynarım ve yaparım. Söz veriyorum. İstediklerinizi oynarım. Ne isterseniz oyunu oynarım ben. Bir de ne isterseniz yaparım. Neyse arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.